Yürütmeler, yönetmeler, trilyonları idare etmeler falan zor görünüyorsa da bunlar bizim için önemli değil yani. Bir yerde hallederiz ama hocama bir şey arz etmek o kadar zor ki anlatamam derdi ve titrerdi yani, dudakları titrerdi. Çünkü seven korkar. Yani Allahu Teala'dan en çok korkan Resulullah'tır mesela. Onun gibi yani. Seven korkar.
Seven korkar.
Evet, korku sevginin alametidir. İnsan sevdiğinden korkar.
Niye seven korkar? Çünkü
Gözünden düşmekten, kaybetmekten. Tabii.
kaybetmemek için.
Tabii onun sevgisini kaybetmek o ölümden beterdir. O yüzden korkar. Çok iyiler arkadaşlarımız. Efendim Almanya dönüşü.
Almanya dönüşü.
Arkadaşlarımız çok iyiler diye arz ediyor. Bize çok, vardığımızda çok sevindiler. Bize sarıldılar, muhabbet ettiler. Çok sevindiler. Ya kardeşim tekrar tekrar soruyorlar, detay istiyorlar ve Enver Bey şu arzda bulunuyor. Efendim, hani Leyla ile Mecnun kıssasında vardır ya. Hilmi Efendi, ya buyurun. Hani bir gün Mecnun kucağına bir köpek alır ve ön ayaklarını öper başına koyar. Halk da derler ki ya Mecnun aşktan çıldırdığını biliyoruz da sen de abarttın, bir köpeğe de böyle alim muamelesi yapılır mı yahu dediler. Kardeşim diyor Hilmi Efendi, devam ediyor Enver Bey. Yanınızdan gittiğimiz için Almanya'daki arkadaşlar da Mecnun gibi bizi öptüler, yüz başlarına koydular diyor. Aman Allah'ım.
Benzetmeye bak. Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
La havle, la havle ve la. Aşk, yani aşk dedim ya. Hilmi Bey'in, Hüseyin Hilmi Işık merhumun rahmetullahi aleyh o andaki cevabı ve tepkisi şudur. 3 defa yüksek sesle estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah kardeşim. Şimdi efendim, <clears throat> bir defasında da fakire, ben edebiyatla ilgiliyim, çok meraklıyım ya, oku bakayım dediler. <laughs> Lütfediyorlar, adam yerine koyuyorlar. Yani çok enteresan bir şey. Onu da söylemeye bir cümle söyleyeyim.
Bir beyit.
Yani muhatap olduğum vardır böyle hususi birkaç defa. Yani böyle çok özel durumlarda. Bana hissettirdiği şey şu. Ben o kadar önemliyim ki, ben o kadar değerliyim ki, hayret. Yani yeryüzünün en önemli insanıymışsınız hissini veriyor size. Ve bunu merak edip bir vesileyle sordum, öğrendim. Bana ben olarak bakmıyor ki, Hilmi Efendi'nin talebesi diye bakıyor. Hocasına olan hürmetinden onun sevdiğini bildiği herkesi en yüksek mevkide karşılıyor. Şimdi öyle bir şaşılacak bir şey. İnsan utanırdık yani. Efendim oku dediler.
Oku bakayım dediler.
Ha, Allah razı olsun, unutacaktım neredeyse. Ben de bir beyt okudum. Oldu can hem bezme canan.
Kimin beyitini okudunuz?
Muallim Naci'nin.
Evet.
Oldu can hem bezme canan, dinlemem sussun cihan, guşe canım dinlesin, aram canım söylesin.
Unutmadınız mı? O oku yok yani, böyle oku dediği zaman heyecanlanıp böyle
Hayır. Hayır, hayır. O heyecanlanıyorum ama yani oku dediyse zaten o siz okumaya başlıyorsunuz. Yani o sizin çok da kontrolünüzde değil. <laughs> Yani o yönetiyor süreci yani.
o <laughs> yani unutulduğu zaman unutuluyor ama tamam, anladım.
<laughs> Tabii tabii. Tabii. Süreç yönetimi onda yani. Efendim, beytin anlamı şu.
Sevgilimin karşısına geçmiş bulunuyorum ben. Bir devlete ermiş bulunuyorum. Benden mutlu kimse yok. Herkes sussun, kimseyi dinlemem. Ne evlat, ne çoluk çocuk, ne dünya dinlemem.
Eyvah eyvah.
Can özüm söyleyecek, can kulağım dinleyecek. Manayı arz ettim. Yaptın gene numaranı buyurdular. <laughs> Fırsattı, kaçırmak istememiştim doğrusu. Yani bize muhabbeti, sevgiyi öğrettiler. Vazgeçmeyi öğrettiler. Aşk nedir diye sorulduğunda verdikleri cevap çirkin.
Siz hep onu söylersiniz bize.
Evet.
Ben aşkı Enver abiden öğrendim. Aşkın ne demek olduğunu Enver abiden öğrendim. Tabii bu aşkın ne manada kullandığımı herhalde tekrar açmaya gerek yok. Ara vereceğiz ama o aşkla ilgili sizden birkaç cümle daha alalım.
Peki.
Kısa bir aranın ardından devam edeceğiz.
Peki efendim.
Aşk ne demek? Enver abinin aşkı ne demek Hayati Bey?
Aşk yok olmak demektir. Sevgili karşısında kendini hiç etmek demektir. Güneşin karşısında toz zerresinin kıymeti neyse kendini o kıymette görmek demektir. Yok olmaktır. Benlik iddiası, varlık iddiası aşk ile taban tabana zıttır. Zaten aşık böyle bir şeyi düşünmez, tevessül etmez, kalbinden geçmez.
Enver abi aşkı.
<laughs> Bunun ta kendisidir işte. Onu gören Enver, bir de kelimeye baksanıza. Ben onlara bir beyt şöyle arz etmiştim. Oku bakayım dediklerinde. Küntü kenzen mahzeninden lime Allah mazhari, zatı pakin enveridir, enveridir, enveri. <laughs> Yani şu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hürmetle naat olarak yazmış şair Mustafa Manevi Efendi.
Yani anlayamadığımız için.
Demiş ki Allahu Teala'nın en çok kıymet verdiği ve bütün kainatı hürmetine yarattığı sensin ya Resulallah. Ve sen onunla, Allah ile öyle dostluğun, öyle muhabbetin var ki araya hiçbir melek ve peygamber de giremez buyurdun. Senin mübarek zatın enveridir, enveridir, enveri, nurludur, aydınlatıcıdır, parlaktır falan. Enver kelimesindeki yakınlıktan dolayı böyle huzurda bir hoşluk yapmak istedik. Numara yapma buyurdu. <laughs> Ve hemen arkasından numaramı yaptım. Efendim dedim, neşrettiğiniz kitaplardan aldım. İslam Alimleri Ansiklopedisi 17. cilt. Kim bu şair dediler? Mustafa Manevi Efendi diye arz ettim. Yani sahibini inkar etmemekle değil, ne öğrendim sonradan öğrendim. Yani bize insanlığın kitabını gösterdiler. İnsan, yani ne kadar çirkin insan olduğumuzu gösterdiler. Bir gün oğlumun ameliyatı için, gözünden bir ameliyat için arz etmiştim. 10 yıl sonra karşılaştığımızda, kalabalığın içinde göz göze geldiğimizde çocuğun gözü nasıl oldu dediler, dondum kaldım. Meseleyi ben bile unutmuştum. Ama düşünebiliyor musunuz? Binlerce seveni var, çalışanı var.
Evet.
Onlardan birinin oğlunun ameliyat bilmem nesi var ve bunu o anda unutmuyorlar. İşte o vefaları, o geniş gönülleri kendilerinde.
Herkesin özel hayatındaki bütün detayları, bu sadece üst düzey yöneticiler değil.
Değil, tabii değil, değil.
Gaziantep'teki sanayi bölgesinde ben hep aynı örneği veriyorum.
Aynen öyle.
Gazete dağıtan bir çalışanı dahi olmak üzere Bütün detayları bilip, hatta zaman zaman arayıp sıkıntılarını dinleyen bir Enver abi nasıl bir insandı Hayati Bey?
Hayret edersin. Evet, evet.
Yani bu nasıl olunur?
İşte aşk böyle yani kendini aradan çıkarıp sevgiliye dönmüş.
Yani bize bir telefon geliyor. Yani şunun için söylüyorum.
Evet, evet.
Ya of falan ya nereden yani hani o telefona bırakın gelen telefona cevap vermekten imtina eden kişiler olan. Efendim devam edeceğiz konuşmaya.
Peki, başla.
Kısa bir ara daha istirham ediyoruz sevgili seyirciler.
Allah.